Evet arkadaşlar, şu an tren geliyor. Yine uykum var. Ben ne zaman bu treni görsem uykum geliyor ya. Tabi hafta sonu olduğu için yük treni de yok. Evet, on Kasım'ın on Kasım'ın son treni Selçuk'taki. Yani Selçuk'taki on Kasım'ın son treni budur. Büyük ihtimal on sekizinci. Aynen on sekiz. Çok yakın durdu ya. Ve evet arkadaşlar, tren kalktığında sizinleyim. Evet, şu an kalkıyor. Ve evet gitti. Ve evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Belki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.